Konya'da hafta sonu seçim heyecanı vardı. Meram Belediyesi vatandaşın hangi yatırımı istediğini öğrenmek için sandık kurdu.
Sandıklar kuruldu, tercihli oy pusulaları hazırlandı. Konya'nın Meram ilçesinde hafta sonu plebisit uygulaması yapıldı. İlçedeki dört mahallenin ortak kullanımına sunulacak tesis için ilçe halkından farklı talepler gelince belediye çareyi plebisit yapmakta buldu. Toplam on iki bin seçmen sandığa giderek aile yaşam merkezi, spor merkezi, çocuk parkı ve gençlik merkezi tercihleri arasında oy kullandı.
Kimi hemşehrilerimiz burada bir hanım lokali isterken bazıları gençlik merkezi, kimi spor merkezi üzerine veya çocuk parkı üzerine farklı taleplerle karşılaştık. Biz de bu sandıklar açıldıktan sonra onların verdiği karar doğrultusunda projelendirmeyi yaparak inşaatımıza başlamış olacağız.
Sandığa gidenlerse yatırım için fikirlerinin alınmasından memnun.
Mahallemize yapılacak olan yatırımın e, ne amaçla kullanılacağı, nasıl faydalanacağı için halkımıza sorduğu için çok teşekkür ederiz.
E, halka soruluyor, halkın istediği yapılacak. İnşallah adaletli bir şekilde e, seçim geçer.
Ve seçim sonucu belli oldu. Sandığa gidenlerin yüzde yetmiş ikilik oyuyla dört mahallenin ortak kullanımı için spor merkezi yapılacak.